Vay vay vay, hoş gelmişsin, Davaroğlu da var.
Sayende ağam.
Senin için Almanya'dan gelip köyü satın alacak dediler.
Haşa ağam, senin elinden köy alacak adam daha anasından doğmamıştır.
Aferin ulan Memo, sen Almanya'da bayağı adam olmuşsun.
Sağ ol ağam.
Ya Alman kızları ha? Anlat ulan anlat.
Almanya karıların hepsinin tüyü bozuk. Çoğu çıplak geziyor. Ben hiçbirine bakmamışım. Ağam, sana hediye getirmişim, kabul et. Bu da Almanya hatırası.
Bu ne ki ula? Dürbüne benziyor.
He ya, karı dürbünü.
Bana ne verirsen ula bu karı dürbününü?
Erkekler içindir. Hele bir bak ağam.
Ha. Ula içinde karı vardır Memo.
He ya, Alman karıları. Tıpkı sinema gibi değil mi?
Öyle bir oynamaları eksik. Ula hırbo, sen bu ha! <laughs>
Vallahi harama uçkur çözmemişim. Benim gözüm Cano'dadır. Ben Cano'yu isteyeyim. Evlenmek için senden destur almaya gelmişim.
Hoş dirsen de kanun filan olacak. Babanı vurmuştur, onca kan ortada mı kalacak hırbo?
Sen onu ölmüş bile ağam. Eğer ölmeden mapıstan çıkarsa alnının orta yerine dayarım kurşunu, ahtım olsun.
Onu bunu bilmem, töre töredir. Ben ona değil, avradı Ayşo'ya acirem. Genç yaşta dul kalmıştır garip. Of! Of! Ula esahtan bu kadar güzel mi be?
Bir bakayım dur.
Oy!
Üf, sahiden güzelmiş be.
Of ne be!
Dur bakayım.
Ula! Ula bırak hırbo!
Çekme canım, çekme, dur.
Ula bırak!
Bir dakika.
Bırak ula!
Üf. <laughs> Aa, Cano ile evlenmeme destur verir misin?
Ana! Ya bak! Ha. De hadi verdim gitti.
Sağ ol ağam.
Unutma ha, mapıstan çıkar çıkmaz furcon siloyu değil mi?
Ben size demedim mi? Aha gördünüz işte. Oğlu Almanya'ya cıbıl gitti, cıbıl geldi. Bütün köylüyü ayağa kaldırmıştı. Hani araba, yürüyenler, hediyeler? Hani köylünün ağaya olan borçlarını ödeyecekti.
Senin ağzını yırtarım. Benim oğlum Almanya'dan şerefiyle gelmiştir. Başlık parası, gelinli, anasına misker hediyesi ki tarhana çorbası bile yapıyor. Daha ne olsun, senin kocan gibi, hıyarto gibi mapusta çürümüyor.
Benim erim şerefiyle mahpusta yatıyor. Senin kocanı gebertmiştir. Kanını öcünü almıştır. Bundan büyük şeref mi olur? Senin oğlun gibi başı önünde dolaşmıyor.
Hele kocan olacak o deyyus mahpustan çıksın, oğlum onun da Sen hiç tasa etme. Aa, destur vermiştir. Yakında düğün var. Çatla patla sen. <laughs> Böyle kız kurusu gibi gebereceksin.
Hocam Sülo sizin bütün sülalenize yeter be! Hele mahpustan bir çıksın, Allah'tan başka bir şey dilemem. O düğününüzü başınıza yıkar inşallah!
Ağzından yel alsın, sabrımı tüketme benim!
Tükense ne olur be, kıçı kırık! İnşallah sen de benim gibi gerdeğe giremez!
Şimdi ben senin ağzına görürüm!
Selamın aleyküm.
Şuna bakın.
Almanya Fatihi.
Kusura bakmayın. Size layık değildir ama tatlı yiyek tatlı konuşalım.
Bu ne la?
Alaman şekeri, çikolata değiller. Bizim lokuma benziyor canım.
Ula getire getire bunları mı getirmişsin o? El alemin adamı markları çuvala koyup öyle getiriyor.
Ben başlık paramı toplamışım ya ona bakarım.
Bakalım sonra ne yapıyorsun?
Cano'yla evleneceğim.
Yahu herif aklını evlenmekle bozmuş. Ula ya sonra ha?
Keşke hiç dönmeseydim.
Ha ya.
Niye ki?
Niye değil bak.
Köylünün ağaya olan borcu gırtlağı aşmıştır.
Mahsul alamadık. Kuraklık belimizi büktü. Hayvanlar aç kaldı. Ağaya vermedik, bir bilmem nemiz kaldı.
Ha ya, gene de borçları ödeyemedik.
Ya bütün umudumuz sendin.
Hele ben bir Cano'yla evlenem, sonra düşünürüz.
Selamun aleyküm.
Hemşerim buyur.
Sağ ol. Şenlik mi vardır?
He ya. Allah'ın izniyle Cano'yla evlenirim. Anlarsın ya. Ramocan!
Buyur ağa.
Ağaya benden bir çay demli olsun.
Oldu. Sağ olasın yeğenim.
Nereden gelip nereye gidersin?
Valla köyüme gelmişim.
Yapma ya, ben seni hiç tanımıyorum.
Uzaklardaydım kurban. 19 yıldır mahpustaydım. Af çıkmıştır, saldılar bizi.
Yapma ya, niye ki mahpustaydın?
Kan davası. Adam vurmuşum.
Ha, o zaman iyi etmişsin. Geberttin mi pezevengi?
Gebertmez miyim?
Helal olsun sana, yiğit herifmişsin. Ayıptır sorması, kimlerdensin dayı?
Hıyartulardan.
Ne?
Ne oldu? Sen kimlerdensin?
Davarolardan.
Ne?
Babamı vuran Sülo alçağı sensin ha? Ula tam gelecek zamanı buldun. Allah'tan reva mı bu yaptığı?
Alçaklık senin sülalene mahsustur. Senin baban da benim dedeyi vurmuştur.
Senin deden de benim dedemin dedesini vurmuştur.
Vurmuştur ama niye? Dedenin dedesinin davarı yüzünden. Hıyar tarlamıza girmiş. Dedem de ne yapsın, çekmiş vurmuş hayvanı.
O zaman dedemgil ne yapmış? Sülalece tarlaya dalıp bütün hıyarları yemişler. Sonra da çekmiş silahını, dayamış dedenin alnına.
Biri mezara, biri mapusa.
Ha. Şimdi sıra bir hıyar toya gelmiştir. Para. Neyin var kurban? Fena öksürürsün.
Mapus beni yedi bitirdi.
Silo! Ah, Silo! Ah Silo'm!
Ayşo!
Ah!
Ayşo!
Sülom, hoş gelmişsen! Hep yolunu beklemişem. Erim yiğidim, aslanım! Kimse sana ilişmedi ya.
Kim ilişebilir bir hıyartuya?
Astır lan! Senin ilişilecek neyin kalmış ki?
Sağ salim döndün ya, <laughs> hasretinden ölürüm.
Ben de dayanamıyorum Ayşo, hemen eve gidelim.
Olur.
Bana bak, sana sonra görüşürüz.
Dua et, Cano'yla düğünüm vardır. Zaten 3 günlük ömrün kalmış.
Hadi.
Bu karı bu herifi benden önce öldürür, ben de kurtulurum.
Dur Sülo, dur!
Koş!
Ulan sen hapiste delendin mi lan?
Yürü ulan, koş!
Oh, ah, dur!
Koş!
Oh, bak Sülom, sen mahpusta aklını oynattın.
Evet, oynattım ama karısızlıktan. 19 yıldır bugünü beklerim.
<laughs> Seninle gerdeğe girmeden candırma alıp götürmüştür, kabahat benim mi?
Vakit kaybetme, konuşma ulan, yürü!
Yürü! Dur, ya! Deme la! Dur!
Malzemeye bak!
Ay, ay, dur! Ulan!
Yürü ulan!
Baba yapma ya!
Babanın ruhunun selameti çıkacağı gün bugündür oğul. Kanı alma vakti gelmiştir.
Ya benim düğün?
Önce hıyartonun kanı, sonra Cano'nun nikahı.
Yo, önce kanı alırsam sonra mapushane. Yahu aney, ağzın ne söylüyor? Niye vuram yoksulu ya? Zaten damda bütün ciğerleri çürümüş, bugün yarın geberir. Ben niye vuram? Buna dama girem, orada geberem. Sende vicdan yok mu hiç? Ben evlenmek isteyem.
Vicdanına sıçratma ulan! Vurmazsan analık hakkımı helal etmem sana.
Boş ver be aney.
Boş ver ne demek ulan gavat? Vur al kanını, yoksa bu düğün olmaz. 500 yıllık töremizi bu gıçı kırık davar ogli bozmaya kalkıyor. Vurmazsan o puşt hıyartoyu yaşatmayayım seni bu köyde. Hadi get yıkıl karşımdan.
Babasının kanını yerde koyan bir hırboya verecek kızımız yoktur. Kanını almadan bu eve adımını atma.
Allah Allah! Ya millet Alaman markı diye göbek atıyor, bu moruk kafama atıyor. Manyak mıdır nedir? Görürsün canım, bütün millet bizi karşısına almış evlenmemizi istemiyorlar. Eğer istisen hemen kaçarık canım.
Yiğitliğin hangi kitabında yazıyor kanını yerde koymak Memo? Benim davarom daha mı az yiğittir Ayşo'nun hıyartosundan ha?
Onu bilmem. Ama bildiğim herif 3 güne varmaz veremden ölür. Ben öldürsem adam yerine koyup 15-20 yıl verirler. Allah'tan reva mı canım? O kadar bekler misin beni?
Bütün ömrümce beklerim seni, tek vur onu! Başımız eğik olmasın Memo.
Son sözün bu mu canım?
He, budur Memo.
Gel de çık işin içinden.
Selamün aleyküm. Nasılsın kurban? İyisiniz ya. Ya siz?
Hadi ulan!
Aa, bana bir çay.
Çay yoktur.
O halde bir kayfe.
Kahve hiç yoktur.
İyi o zaman ver bir ayran.
Ayran bitmiştir.